Videoda ne yap biliyor musun?
Merhaba arkadaşlar. Bugün Eymen'e haber olmadan trollemenin ikinci serideyiz. Hadi başlayalım. Şimdi ilk parm ilk parmağım kanıyor şakasını yapacağım.
Parmağın kanıyor.
Eymen bakalım ne yapacak. Ana ne? Parmağım çizdim, parmağım kanıyor lan. Lan peçete yok mu?
Nasıl?
Troll.
Ama peçete veriyordum salak.
Troll.
Bak bir daha bak, ölüm taklidi yapma. Ölüm taklidinden nefret ettiğimi biliyorsun.
Tamam tamam.
Kanka git.
Arkadaşlar şimdi kanka arkadaşlar savaş çıkmış gibi yapacağım. Savaş taklidi çok komik olur. Hadi başlayalım.
Ananı avradını!
Savaş çıktı lan! Savaş çıktı.
Ne yapıyorsun?
Şaka.
Ne yapıyorsun?
Troll. Troll.
Salak mısın?
Troll.
Kanka uyuyacağım, bırak ya, bırak.
Troll.
Ya bırak.
Tamam uyu.
Kanka sen ne yap biliyor musun?
Tamam sonra polis gelmiş gibi yapacağım. Arkadaşlar şimdi jomp var elimde. Gözümü de çıkaracağım. Polis gelmiş gibi yapacağım. Ha, başlayalım. Sonra sonra hırsız şakasına geçeceğiz.
Kanka, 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 kanka üstünü çıkar.
Tamam. Hayır oğlum. Ben polis gibiymişim, tamam mı? Bu, bunu kanka sen polis şeyi olarak düşün. Kanka sen bunu polis şeyi olarak düşün etiketi.
Kanka ne yapıyorsun, uyuyacağım ben.
Oğlum ben dışarı çıkıyorum biraz avlanmaya. Hey polis geldi, polis geldi.
Ananı avradını.
Seni tutukluyorum. Şaka yaptım, şaka yaptım.
Mal mısın? Mal mısın? Mal mısın?
Malım.
Bak ama ben uyurken üzerime bir şeyler çizmeden nefret ederim.
Tamam tamam, çizmeyeceğim.
Kanka, abi sen üzerime bir tane boncuk çiz.
Tamam, gerçekten çizmeyeyim.
Evet, gerçekten çiz.
Arkadaşlar şimdi Eymen'in...
Şey, şu şurama yap, burama, burama.
Tamam, dur kanıyormuş şakası yapalım. Tamam kanıyor. Oğlum sen, oğlum senin elin kanıyor. El...
Nerede?
Bak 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 eline bak. <laughs> Boya.
Salak!
Evet.
Abi şurada şeylerden var.
Kamera. Evet, merhaba arkadaşlar.
Ne? Ne oldu?
Kamera burada.
Oha!
Evet arkadaşlar, Eymen'in salak. Neyse.
Bir dakika.
Evet, öbür videomuzda görüşürüz.
Arkadaş.
Görüşürüz.